Ayşegül ne yapıyorsun?
Beş harfle il bulma oyunu oynayacağız.
Şimdi bizim seyahatlerimiz, yolculuklarımız sırasında oynadığımız arabada bir oyun var. Beş harfle il buluyoruz, şehir buluyoruz. Bunu da beraber de yapalım istedik. Ben şimdi aklımdan bir e, şehir tutacağım. Ondan sonra Ayşegül'ün beş tane e, şey hakkı var.
Harf.
Harf söyleme hakkı var. üç tane de tahmin hakkı var. Şimdi bir tane tutuyorum. Şimdi bir tane ben, bir tane sen yaparız. Öyle yapalım. Ee, bundan birkaç tane daha çekeceğiz. Bu birincisi. Ee, ben tuttum bir tane. Hadi bakalım.
A.
A bir tane var.
E.
E yok.
I.
İ yok.
Yok.
Bundan bir tane var.
N.
N yok.
Nasıl?
Son bir tane harf söyleme hakkı kaldı.
Ee, şuradan bakabiliyor muyuz?
Yazmıyor orada şeyleri.
<laughs> Nasıl?
İstiyorsan bak ama. Çok güzel gözüküyor diye onu koydum.
Kayseri?
Birinci hakkını kullandı, Kayseri değil.
Ya.
Zaten iyi yok.
Aa, doğru.
Başka?
Ay. Ne diyeyim? O.
Sonuncusunu kullandı. O yok.
Yok.
İçinde bir tane şey var.
A.
A var.
A ne olabilir ha?
Bulabildin mi?
Hayır. A.
Bir tane tahmin hakkını kullandın. İki tane daha tahmin hakkın var.
A. Ne var ki?
Bu ilk oyuna özel sana şöyle bir güzellik yapayım. Dört harfli.
bir, iki, üç, dört. A neresinde?
<laughs>
<laughs> A.
Var mı tahmin, pes mi?
Kars.
Buradakilerden de bakıyorum. İkinci tahmin hakkında kullandığı Kars da değil.
Ne?
İlkini Kayseri'den yana kullanmıştı.
Aa.
Son bir tahmin hakkı kaldı.
Aa.
Hadi bunu da yaptım be. Patron çıldırdı, bunu da yaptım ya.
Hmm.
Hadi video çok aktı.
Aa.
Pas galiba.
Biraz.
Hemen yazıyoruz. Burada bir U'muz var.
Uşak.
Evet. Şurada bir yeri gösterdim ya. Uşak.
Uşak.
Uşak idi. Şimdi sıra sende. Tut bir tane.
Em, tuttum.
Tamam. Ben de A diyerek başlıyorum.
Kaç tane var ki?
Bak, bak bakalım.
Bir.
Bir mi? O kadar saydım bir mi çıktı? Bir. <laughs> E var mı?
Bir tane var.
Bir tane de. Ee, ha. İ var mı?
Bir tane var.
Bir tane de İ var. Hmm, galiba buluyorum. I da var değil mi?
Bir tane var.
Bir tane var. K kaç tane var?
Bir. Ay iki iki.
İki mi?
Evet iki.
Evet, iki. Doğru. Ben de cevabımı yazarak veriyorum.
Evet.
Kırklareli diyorum ve videonun sonuna getiriyorum.
Doğru.
Kırklareli Uşak'tı bu videodaki illerimiz. Biz yolda giderken bunu oynuyoruz. Size de tavsiye ederiz. Çok güzel oluyor. Tabii yazarak değil, onu kafadan tutarak oynuyoruz.
Evet.
Ee, bu videonun böylece sonuna geliyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.